Esfender Korkmaz, 25 Mayıs 2025, Yeniçağ. Yazı başlığı: Türkiye neden bu kadar pahalı bir ülke oldu? Pahalılık, tüketicilerin gelirlerine oranla ihtiyaç duydukları ürünlere erişimde güçlük yaşamaları demektir. 2000 öncesi yıllarda bir doçent maaşı ile taksitle ev veya araba alabiliyordu. Bugün yanına yaklaşamaz. İhracatta rekabet gücümüzün düşmesi de pahalılığa bağlanıyor. 2025 Ocak-Mart 3 aylık dönemde, geçen senenin aynı dönemine göre, ithalat %4,5 ve ithalat %2,5 oranında arttı. İhracatçılar dolar Türk lirası kurunun düşük kaldığını ve Türkiye'nin dış ticarette rekabet gücünün düştüğünü söylüyorlar. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı da, Türkiye üretimde pahalı bir ülkedir. İthalatta dolar bazında rakiplere göre %50-60 daha yüksektir, dedi ve pahalılığın nedenini işçi ücretlerinin enflasyondan yüksek olmasına bağladı. Buraya kadar 3 soru önem kazanıyor. 1. TL dolar kuruna göre Türk lirası değerli mi ki ithalat daha ucuza geliyor? 2. Türkiye'de pahalılığı artıran işçi ücretleri mi? 3. Türkiye göreceli olarak pahalı bir ülke midir? Neden pahalı ülke olduk? 4. Ne yapmamız gerekiyor? 1. Türk lirası değerli para mı? 2003 yılı ve TÜFE bazlı Merkez Bankası reel kur endeksine göre, Nisan ayında Türk lirası, 1 dolar 1 eurodan oluşan döviz sepetine karşı %27,88 oranında daha düşük değerdedir. Ancak, Merkez Bankası reel kur endeksini, dış ticaretimizin daha fazla olduğu bir ülke grubuna ve onların parasına göre düzenliyor. Türkiye'de dolar, Türk lirası gibi kullanılıyor. Fiyatları ve maliyetleri etkiliyor. Bu nedenle dış ticarete konu olmayan, lokanta gibi daha çok iç üretime ve tüketime dayanan yerler hesapta yer almıyor. Bunun için de TL'nin gerçek değerini eksik görüyoruz. Eğer doların 2003 Nisan ayındaki kuru ile 2025 Nisan ayındaki kuruna ve İTO geçinme endeksindeki artış ile Amerika Birleşik Devletleri enflasyon farkına göre hesaplarsak, hala Türk lirası dolara karşı %16 dolayında düşük değerdedir. Bu demektir ki, ihracatta rekabet gücümüzün düşmesine neden, TL'nin değerli para olmasından ileri gelmiyor. 2. Türkiye'de işçi ücretleri reel olarak geri kaldı. Bunun nedeni reel ücretlerin TÜİK TÜFE'ye göre hesaplanıyor olmasıdır. Reel ücretleri, geçinme endeksi olan ve bu nedenle çalışanların enflasyonunu daha iyi gösteren, İTO İstanbullular için geçinme endeksi verilerine göre hesaplarsak, 2022 Ocak ayı ile 2025 Nisan ayı arasında İTO geçinme endeksinde artış %530,61 oldu. 2023 Ocak ayı ile 2025 Nisan ayı arasında net asgari ücret artışı %519,68 oldu. Ücret artışları geçinme endeksindeki artışın altında kaldı. Ayrıca bu veriler çalışanlara büyümeden pay verilmediğini gösterir. Dahası asgari ücret Temmuz'da değişmez ise, yıl sonunda çalışanların reel ücretleri daha da gerilemiş olacaktır. Demek ki ihracat maliyetlerini ve pahalılığı artıran işçi ücretleri değilmiş. Bunu dünya anladı. Ama bizde Türk İş ve bazı sendikalarla işçilerin bir kısmı henüz anlamamış görünüyor.
Demek ki maliyet artışı ve ihracat fiyatlarını artıran ücretler değilmiş. 3. Türkiye ne kadar pahalı bir ülkedir? 2024 yılında yayımlanan Expat Insider Report'a göre Türkiye, Kuveyt'in ardından dünyanın en pahalı ikinci ülkesi olarak sıralanmıştır. 3A. Fert başına gelir düşüktür. 2022 yılında Avrupa Birliği'nde 100 euroya satın alınan bir mal sepeti, Türkiye'de 40 euro idi. Yani 2,5 kat daha fazlaydı. Ancak aynı yıl fert başına gelir Avrupa Birliği ortalaması olarak 40.836 euro, Türkiye'de ise 10.090 euro idi. Satın alma gücü paritesi olarak ABD sepet, Türkiye'nin 2,5 katı yüksek. Fert başına milli gelir olarak ise AB ortalaması 4,1 kat daha yüksektir. Bu demektir ki, Türkiye'de halk ihtiyaçlara daha zor ulaşıyor. Yani daha pahalı bir ülkedir. 3B. Enflasyon ve reel ücret gelişimi. Yukarıda 2022 ile 2025 yılları arasında İTO enflasyonuna göre ücretlerin reel olarak gerilediğini gösterdik. Geçmiş yıllara da yayarak reel ücretlerin nasıl düştüğünü daha net görebiliyoruz. 2018 yılına kadar TÜİK, TÜFE endeksi daha yüksekti. Söz gelimi 2018 yılında İTO geçinme endeksi 17,68 iken TÜİK, TÜFE oranı daha yüksek 20,3 idi. 2019'da TÜİK başkanı değişti. Bu defa TÜFE daha düşük çıkmaya başladı. 2019 yılında İTO geçinme endeksi %14,4. TÜİK TÜFE oranı daha düşük %11,84 oldu. Yıllık enflasyon oranı olarak 2018 yılına kadar TÜFE İTO geçinme endeksinden daha yüksek, 2019'dan beri TÜFE İTO geçinme endeksinden daha düşük çıkıyor. Dahası, TÜFE genel fiyat seviyesini gösteriyor. Çalışanların katlandığı enflasyonu, geçinme endeksleri daha yakın gösterir. Türkiye'de TÜİK bir geçinme endeksi yapmıyor. Netice olarak, maaş ve ücretler TÜFE'ye göre artırıldığı zamanda çalışanların reel ücretleri geriledi. 3C. Tüketim vergileri, enerji, kira, elektrik ve doğalgaz fiyatları TÜFE'nin üstünde arttı. Türkiye'de, OECD ülkeleri arasında ÖTV ve KDV gibi tüketim vergileri yüksektir. Bir akıllı telefonda KDV %20, ÖTV %50, TRT bandrolü %12'dir. Otomobilde motor hacmine göre ÖTV oranı %80 ila %220 arasındadır. Ortalama gelir sahiplerinin bu mallara ulaşması zordur. Gayrimenkul fiyatları ve kiralar son 4 yılda TÜFE'nin 2 katı daha fazla arttı. Elektrik ve doğalgaz dağıtımını sosyal fayda anlayışından uzak özel sektör yapıyor. Kısaca halkın ödeme gücü üstünde fiyat artışları oldu. 4. Hükümet pahalılığı düşürmek için ne yapmalıdır? 4a. Maaş ve ücretlerde artışı, ailelerin kira, ev masrafları ile gıda harcamalarını daha yüksek ve gerçeğe uygun gösteren geçinme endeksi hazırlaması ve artışların bu endekse göre yapılması gerekir. 4b. Elektrik ve doğalgaz dağıtımı yeniden devletleştirilmeli ve dağıtım sosyal refah anlayışına göre doğrudan devlet tarafından yapmalıdır. 4c. İşçi hakları, grev ve lokavt hakkı koşulsuz verilmeli, %14'e gerilemiş sendikalaşma oranı artırılmalıdır. 4d. Hükümet konut yapımını rant alanı olmaktan çıkarıp, ucuz sosyal konuta ağırlık vermelidir.
4E. Tüketim vergileri düşürülmelidir. 4F. Ekonomik ve sosyal planlama yapılarak gelir dağılımı düzeltilmeli, sosyal destekler popülizm alanından çıkarılıp objektif kriterlere bağlanmalıdır. Bunları yapmak zor değil. Ama bir defa başladı mı, siyasi popülizm bariyerlerini geçmek zordur. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın Türkiye Neden Bu Kadar Pahalı Bir Ülke Oldu yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.